Milyon. Arkadaşlar hepiniz yeni bir challenge'a daha hoş geldiniz. Bugün tek sezon 100 milyonda Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'a şöyle bir liste oluşturdum. Buradaki oyuncuların tamamının sözleşmesi 2025'te bitiyor. 100 milyonu vererek buradan alabileceğimiz maksimum sayıda oyuncuyu alacağım. Şimdi David De Gea var kalecilerden bakarsak. Gulacsi var ve Szczesny var. Szczesny ile Gulacsi'nin piyasa değeri düşük. En mantıklısı bana Gulacsi gibi geldi. 7 milyon çünkü. Şimdi ben Gulacsi'yi alarak başlayacağım. Şuradan bir gidelim mi? Hayır. Aa. Gulacsi'yi alamadık. Bir dakika. Niye alamadık? Çok düşük para teklif ettim. Gulacsi'yi sonra alırız şimdi. Biraz o zaman yüksek para teklif etmek lazım. Mendy var. Yaşlarına da bakıyorum şöyle. 25 milyon. 23 milyon Steven De Vrij. 30 milyon burada var. 24 milyon. Abi ne kadar pahalı bunlar. Inigo Martinez'i alsak. Joselu var. Serbestlerden sadece o var. Bak Meret de olabilir. Şar var. Şar'ı alacağım. 20 milyon. Guerrero mesela. Bir deneyeceğim ya. Guerrero normalde sözleşmesi bitmiyor ama dedim belki alabiliriz. Bayern Münih sallar. Bir deneyelim bir. Guerrero'yu vermiyorlar arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Buradan denedim ama zaten alma umudum pek yoktu. Buradan Martinez alınır. 83 overall 80'e düşer. Şar alınır. Şar'ı daha ziyade almak istiyorum. Şar'ı alacağım ya. Bir gidelim bir. Aa, kabul etti. 16 milyon verdim, kabul etti. Şar hoş geldin. Şar'ın görüşmesini yaptım, aldım. Şöyle sırada kim var bakalım bir. Defansı sağlama alıp gitmek istiyorum. Inigo Martinez olabilir. Koke 24 milyon değeri var diyor. Bunun 30 milyon. Thomas Partey daha mantıklı mı? Evet. Thomas Partey olabilir. Meret var. Sıralamayı şöyle kaleci bir dakika. Stoperlere gel. Braithwaite var 33 milyon diyor. 23 milyon Steven De Vrij. Jimenez 30 milyon. Abi burada en iyisi bu ya. Baksana. Guerrero zaten olmamıştı. Bak mesela sol bekten Davis var. Mitchell var 17 milyon, 14 milyon. Mendy'yi alamayız ya, çok pahalı. 18 milyona mesela 80'lik oyuncu var burada. 17 milyona Mitchell var 78. Mitchell gelişir mi acaba? Reinildo daha iyi ya. Hızlanması daha iyi. Davies de. Aslında hepsinin ortalaması Davies. 80 hızı var. En ucuz da 14 milyonla Davies. Bir Reinildo'yu bir alamayız da 12'ye falan alabilir miyiz? Deneyeceğim bir. Beşiktaş'ın sol beke ihtiyacı var çünkü. Bir de stoper de oynuyor. Bak stopere çekebilirim.
13.4 teklif ettim. 18 istiyor. Vay, bayağı şey oldu. 14.4 kabul et artık. Ya senin zamanına başlayacağım ya. Bizim zamanımız yok hoca. Şöyle gel tekrar. Sol beklerden Mitchell vardı. O düşük olanı alacağım. Nerede o? Davies'i alacağım. 14 milyon bu. 17 milyon bu. En iyisi bu. Mitchell alalım ya. 10 milyon teklif etti. Alex Oxlade-Chamberlain'i istiyor. Bir dakika. Karşı teklif yaparım ben buna. Şöyle 2.4 dedim. Hayır. 3.4. Satıştan pay ekle. 2.4'e çek. Zamana ihtiyacım var diyor senin de. Abi böyle olmaz ki. Buradan bir daha gel. Herkes zaman istiyor. Jorginho var mesela. Burada Galarreta var. 24 piyasa şeyine bakın. Piyasa değerine bakıyorum da. 76'lık alınabilir. Pasalic alınabilir. Anguissa'yı deneyebiliriz mesela. İlkay 26 milyon. Anguissa 25 milyon. Anguissa'yı denerim daha iyi. Bir deneyeceğim ya Anguissa'yı. MO lazım bize çünkü. Direkt 26 milyon istiyor. 16 milyon. 26 milyon diyor. Oho. Bunlarla işimiz var. 18 milyon. Zamana ihtiyacım var diyor. Bu da. Abi herkes zamana ihtiyaç. O kadar ölücü yapıyorum ki herkes zaman istiyor. Zamana ihtiyacım var. Zamana ihtiyacım var. Callum Wilson alınabilir. Joselu. Nmecha var 14 milyon. Wilson 17 milyon. Lan Nmecha'yı alırım daha iyi. En azından 77'lik. Bir deneyeceğim. Şöyle bir teklif yaptım. Kabul edilmedi. 12 milyon diyor. Ben bunu 11'e düşürürüm. Şöyle yaparım. Kabul et. Kardeşim ben 1 milyon da 1 milyon lira hesabını yaparım. 11.8. Sonra artık 11.5'a hayırlı olsun. Hadi hoş geldin Nmecha. Şimdi sırada kim var? Şöyle bir bakalım. Bayağı bekleyen gerçi anlaşmamız var da. Shotart alınabilir mesela. MO 76'lık. Partey alınabilir. Ama bir tane stoper alasım var.
Stoperlerden Boscagli olabilir. Bak 26 yaşında 23 milyon. Boscagli'yi bir deneyeceğim ya. Şey nerede? 33 milyon diyor gerçi bu. Boscagli'yi denerim daha iyi. 20 milyona en fazla 19-18'e ben bunu alırım. Ah be, teklifi kabul etmedi şimdi. %15 pay verdim, onu istemedi bir kere. Şuradan 18'de kabul eder mi? 21 istiyor. Tamam. Anlaşacağız gibi 19'a. 18.9 21.9 he. 19.9 artık anlaş ya. Oh be, tamam. Hoş geldin Boscagli. Arkadaşlar transferlerin hepsini yaptım. Şar'ı aldık. Reinildo'yu aldık. Ipswich'ten Davis'i aldık. Zambo Anguissa'yı aldık. Nmecha'yı aldık. Beşiktaş'a Boscagli'yi almıştık. Ahmetovic'i gönderdik. Masuaku'yu gönderdik. Enis'i gönderdik. Gulacsi'yi sonunda alabildik. Alex Iwobi'yi aldık. Sağ orta sahamız boştu. Mustafa Hekimoğlu'nu gönderdim. Callum Wilson'u en sonunda aldım. Bu arada Immobile ile Paulista'yı da takasa verdim. Haberiniz olsun. Şöyle bir kadroya da bakalım. Şuradan bir gelelim. Kadro Nmecha'yı şuradan bir yedeklere al. Hemen Wilson'u yerine, tamam. Başka var mı şöyle bizim aldıklarımızdan? Kimse yok. Kadro bu şekilde son hali. Semih var. Mert Günok var. Muçi 76'ya çıkmış. Musrati'yi aldım geri. Yedek oyuncumuz lazımdı. Bu şekilde sağ orta saha, sol orta sahada Joao Mario oynayacak. Ender oyunculardan biri. 1, 2, 3. Beşiktaş'ın 3 tane oyuncusu var şu an. İlk 11'deki. Gulácsi güzel. Rating düşmüyor. Çok iyi bir kaleciymiş. Aslında bu alınabilir diğer. Boscagli seviye aldı. Şar 82 idi zaten. Reinildo 80'di. Davis'i sol bek sağ beke çektim. 77 idi. 78'e çıktı. Başka da Fernandez 79'u 80 oldu. Kadro bu şekilde. Bence güzel bir kadro kurduk. Başlayalım bakalım Avrupa'da neler yapabileceğiz. Şimdi direkt ofisten Ocak ayının sonuna gidelim. Bakalım orada neler olmuş. Arkadaşlar şimdi Ocak ayının sonuna geldik. Gördüğünüz gibi son iki maçta Avrupa'da bir galibiyet bir mağlubiyetimiz var. Trabzon'u yendik. Eyüp'ü yendik. 4 maçta 3 galibiyet idare eder. Şimdi şöyle bir gelelim bakalım. Biz dördüncü müyüz? Vallahi dördüncüyüz. Hem de Başakşehir'le aynı puanda abi. O kadar güzel kadro kurdum kendi çapımızda. 100 milyon anca bu. Fenerbahçe 49 puan. Trabzon 50 puan. Galatasaray 53 puan. Oha. Abi 12 puan farkı nasıl kapatacağız? Türkiye Ligi kupası pardon. Konyaspor tamam. Burada son 16.
Bu sene Real Madrid yine yenmiş 2-1. Kıl payı yenmiş bu sefer. Şampiyonlar Ligi önemli değil. Avrupa Ligi'nde ne yaptık şimdi? 5. olmuşuz. Oo, Beşiktaş Avrupa Ligi'nde 5. Galatasaray 7. Fenerbahçe 11. İyi, güzel görürüz. Burada bizim Başakşehir vardı. Başakşehir de 11. olmuş. Şimdi şöyle bir gelelim. Takım kadromuza. Kadromuzun gelişimini nasıl? Ona bir bakalım. Kadro bu şekilde. O 79. Oo, Nmecha 79'a çıkmış. O zaman şöyle Wilson'la bir yer değiştir. Nmecha kırmızı kartlı ama. Musrati seviye atlamış yedeklerden. Bizim yedekler de gelişmiş. Allah Allah. Zanguisa 81'de kalmış. Fernandes 79'dan 82'ye 3 tane seviye almış. Gulácsi bile gelişmiş. Davis 79'a çıkmış. 2 tane rating almış. Iwobi bir tane almış rating. Kadro güzel. Joao Mario 80'e çıkmış mesela ama hızı zaten az. Joao Mario oynamıyor mu? Yok, oynuyor gayet de. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gelelim. Takvime bir gel. Buradan direkt ilk maçımızın olduğu yere gideceğim. Büyük ihtimalle 1 Mart'tır ama yine de 1 Mart'tan sonradır daha doğrusu. Ama ben şuradan bir 26'sı 25'i yapayım. Orada görüşürüz artık bir sonraki maçta. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Lazio ile eşleştik. Lazio zorlu bir takım. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada son 3 maçta çok kötüyüz ya. Vallahi var ya, lig zaten gitti. Kupada da elendik galiba penaltılarla diye gördüm, yanlış görmediysem. Sezon sonunda yine bakarız. Şimdi geldik Avrupa Ligi son 16 maçına. Şöyle bir tıklayalım maça bir. Gelelim bakalım bizim kadro. Anguissa kırmızı kart. Oo. Çar düşmüş. Ah be, Davis 80'e çıkmış ama. Hadi be, bir umut ama Lazio güçlü. Abi ya 2-1. Yani çok bir beklentim yoktu açıkçası. Lazio sonuçta belli bir takım. Rashica Iwobi'nin yerine girmiş, golü atmış ama 70'te adamlar 2-1 yapmış maç sonunda. Şöyle bir artık bir sonraki maça gelelim bir. Bir umut belki yeneriz. Penaltılarla falan bir çıkarız belki. Hadi bakalım. Hatay'ı yendik tamam. Rashica yine oynuyor. Abi Rashica her maç gol atıyor ya. Değişik. Iwobi bir şey yapmadı bizde. Maça bir gel. Ya gerçekten kadro güzel ya. Şu kadro Beşiktaş'ta olsa var ya şu an ligin içinden geçerdi. Ah be. 4-2 penaltılarla gittik. Abi bu kadro nasıl olmuyor ya?
Arkadaşlar direkt şuradan Haziran ayının sonuna bir gelelim. Hatta Mayıs ayına gelen bazı kiralık oyuncular var ya, onlara bakarız gitmeden. Neler yapmışlar. Şu 27'sine bir gel. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ayın 27'sine geldik. Mayıs'ın şuradan bir çıkalım. Bakın. Şuradan 4. olmuşuz. Saçmalığa bak ya. Fenerbahçe 89, Trabzon 87, Galatasaray 87, Beşiktaş 72 puan. Bakın Galatasaray Trabzon maçında da bir tanesini yenildik ama Galatasaray Fenerbahçe'ye her maçı verdik ya. 6 puanlık maçların hepsini verirsen sonunda bu olur yani. Takımların hepsini altımıza alabiliriz. Bu kadro mesela, şu kadro nasıl yeniliyor ya? Şu, gel bir. Gerçekten kafayı yerim ya. Yedim ya. Yerim diyorum sinirden artık. Şuna baksana bak. Fernandez mesela oynamamış. Joao Mario oynamamış. Lan bunlar nasıl oynamıyor? Anla bak David Sex abi şu yedek lan stoperlere bak, kadroya bak ya, kaleciye bak. Anguissa 82'lik. Sağ orta, sol orta. Ole Gunnar Solskjaer başarısız oldu. Serdar Adalı başkanım gördün. Kadroyu yine yaptık ama kötü bir kadro olmuş. Yedekleri de iyi bak bu arada. Bak Svensson 77'ye çıkmış. Yani bilmiyorum nasıl oldu. Neyse Beşiktaş'ta var bir gudubetlik. Adam ne yapalım? Büyü mü yaptılar Beşiktaş'a? Ne yaptılar böyle ya? Bakayım şurada kim var bizden? Bizim abi Joao Mario var ya sadece 17 maçta. Joao Mario 17 maçta mı oynamış? Aa, ikinci yarıda hiç oynamamış. Ya yürü git ya. Ne saçma bir şey ya. Rafa birinci olmuş. Asiste birinci olmuş. Konuşamadım ya. Bu arada Muslera burada birinci oldu. Ligde de en iyi kaleci seçilmiş. Bizim Gulácsi gerçekten büyük hayal kırıklığı. 36 maçta 5 tane gol yemeyen nedir ya? Yani Kasımpaşa'ya elendik penaltılarda bile. Şurada 4-2 penaltılarla Kasımpaşa kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Ya da alacak. PSG finali. Avrupa Ligi'nde kim final? Aa, Tottenham Manchester United yenmiş. Konferans Ligi. Chelsea Real Betis'le oynuyor. Buradan bir kendi kadromuza gelelim bir. Kadro merkezine bir gel. Şuradan bir bakalım ya bizimkiler istatistik anlamında ne yapmış? Gol, asist. Rafa 24 gol, 13 asist. Rashica 19 gol, 5 asist. Abi bu nasıl oynamış böyle ya? Meça 41 maçta oynamış mesela. Yine de 18 gol, 5 asist. Joao Mario 15 gol. 31 maçta oynayıp adam 15 gol 8 asist yapmış. Sen bu adamı nasıl oynatmazsın ya? Görüyorsunuz diğerleri bu şekilde. Callum Wilson 14 maçta 4 golü var.
Gulácsi 7 gol yemeyen maç ne ya? Mert Günok bile 2 maçta bir gol yememiş ya. Çok kötü. Çok büyük hayal kırıklığı Gulácsi. Yani kaybetmemizin en büyük sebebi Gulácsi bence ya. Arkadaşlar buraya kadardı. Beşiktaş challenge'ımız başarısız oldu. Bayağı bir başarısız oldu hatta. Çok kötüydük maalesef. Sonraki challenge'larda umarım daha başarılı oluruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.